Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle sakallı iple halı kaydırmaz üzerine paspas yapacağız. Ee, ipimizin markası Olivin Yumoş, ee, iki renkli, e, renk tonları birbirine yakın. İsterseniz tek renkli olarak da çalışabileceğiniz güzel bir paspas modelimiz. Diğer tarafını ördüm. Bu şekilde fiyonk ve şu şekilde, bu şekilde evet fiyonklarla çok hoş ve puf puf kabarık bir paspas modeli. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Diğer e, paspasımızın uzunluğu doksan santim. E, buradaki fiyonkları e, otuz santim, otuzar santim aralıklarla yerleştirdim. Burası otuz santim bir tane fiyonk gelecek şekilde. E, tığımız e, isterseniz bu şekilde e, üç buçuk numara bir tığla da örebilirsiniz. İsterseniz elinize yatkın olan bir tığla, ben her zamanki ördüğüm tığımla öreceğim. Şimdi önce yapım aşamasına geçelim. Koyu renkli ipimizi alıyoruz. İpimize bir tane ilmek atıyoruz. Halı kaydırmazımızın bu şekilde birinci sıradan ipimizi bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz. Ee, uzun bir örümcek yapıyoruz. Tepesine aynı boyutta bir örümcek daha yapıyoruz. Yani bu paspasımızı örümcekli örüyoruz. Bir kutu atlıyoruz ve ikinci kutudan sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrar Çok uzun ve çok kısa değil. Orta boydan birazcık uzun bir örümcek yapıyoruz. Aynı tepesine tekrar bir tane örümcek daha yapıyoruz. Bu şekilde bir kutu atlıyoruz. İkinci kutudan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar örümcek yapıyoruz. Tepesine bir örümcek daha yapıyoruz. Bir kutu atlıyoruz ve ikinci kutudan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Evet, bu şekilde kabarık, puf puf ve çok hızlı ilerleyen bir paspas oluyor. Şimdi sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi burada bir tane küçük örümcek yapıyoruz. Yine bir kutu yukarıdan ipimizi sabitliyoruz. Tekrar yine ikili örümcek yapıyoruz. Yine e, ipimizi sabitlediğimiz noktadan bir kutu atlıyoruz ve ikinci kutudan bu şekilde tekrar ipimizi sabitliyoruz. Örümcek yapıyoruz. Uzun bir örümcek yapıyoruz. Tepesine aynı boy tekrar bir örümcek yapıyoruz. Bir kutu atlıyoruz ve ikinci kutudan ipimizi sabitliyoruz. Örümcek yapıyoruz. Tepesine yine bir örümcek daha örüyoruz ve bir kutu atlıyoruz. İkinci kutudan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok kabarık ve puf puf bir paspas oluyor. Şimdi sıra sonuna kadar örelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi bu şekilde e, koyu rengimizle on santim örüyoruz. Şimdi videomuz fazla uzamasın. Fiyonkumuzun yapılışını yapalım. Evet, bu şekilde mezuramızla ölçüyoruz.
Bu şekilde on santim buraya kadar örüyoruz. Şimdi fiyonkumuzun ayarlamasını yapalım. Bu şekilde bir tane keçeli kalemimiz ve önce paspasımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Tam ortasını bulmak için evet on santim buradan e, örüyoruz. Evet, tam ortası burası. E, buradan tekrar on santim ördükten sonra e, bu şekilde yine dokuz veya on santim tekrar, evet, tam ortasını bulduk. on santim yukarıdan fiyonkumuzun çizimini yapalım. Evet, buradan mezuramızı yerleştiriyoruz ve buradaki bu şekilde evet on santim çiziyoruz. Tekrar yine tam ortadaki evet ortadaki noktadan yine on santim diğer tarafa, yani çarpı şeklinde çiziyoruz. Yine evet bu şekilde on santim ölçüyoruz. Ee, bu şekilde nokta yerimizi belirliyoruz. Tekrar diğer tarafı aynı şekilde tam orta noktasından mezurumuzu tutuyoruz ve on santim olarak işaretliyoruz. Yine evet bu şekilde Burada da yine bu şekilde e, fiyonklarımızın yerini bu şekilde ayarlıyoruz. Bu tarafa da yine aynı işlemi yapıyoruz. Veya biraz daha büyük isterseniz on iki santim de olabilir. Evet, şimdi fiyonkumuzun yapılışına geçelim. Ee, yine burada yine sarı rengimizi alıyorum ve tam buradaki orta noktasından ipimizi sabitliyoruz. Tekrar yine örümcek yapıyoruz. Tepesine bir örümcek daha yapıyoruz. Burada çizdiğimiz yönden yine bir kutu atlıyoruz ve ikinci kutudan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar örümcek yapıyoruz. Tepesine bir örümcek daha yapıyoruz ve yine bir kutu atlıyoruz. İkinci kutudan ipimizi sabitliyoruz. Bu şekilde çizdiğimiz yerlerden önce kenar çerçevesini oluşturuyoruz. Sonra içinin yine aynı şekilde dolduruyoruz. Evet, örümcek yapıyoruz. İkili örümcek yapıyoruz ve bir kutu atlıyoruz. İkinci kutudan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar örümcek yapıyoruz ve yine bir kutu atlıyoruz. İkinci kutudan sabitliyoruz. Evet, şimdi e, e, aşağı doğru kenara kadar geldik. Şimdi diğer çerçevesini örüyoruz. Yani çizdiğimiz yerlerden bu şekilde ikili örümcek yaparak bir kutu atlıyoruz ve ikinci kutudan bu şekilde sabitliyoruz. Evet, şimdi bütün çizdiğimiz yerleri bu şekilde örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fiyonkumuzun çizdiğimiz yerlerden bu şekilde bir sıra örüyoruz. Şimdi e, burayı tamamen doldurmadan buradaki bu şekilde buradaki beneklerini örüyoruz. Şimdi küçük bir e, krem rengimizi alalım ve küçük bir motif oluşturalım. Fiyonkumuzun buradaki beneklerini örmek için önce ipimize yedi veya sekiz tane zincir çekiyoruz. iki, dört, altı, yedi ve sekiz. Birinci zincirden sık iğne ile sabitliyoruz, kapatıyoruz ve halka oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve iki defa da topluyoruz. Yani ikili trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Tekrar iki defa da topluyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. İki tane zincir ve ikili trabzan, iki zincir ve ikili trabzan olarak örüyoruz ve sekiz tane kutu oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki tane zincir, tekrar ikili trabzan yapıyoruz. iki tane zincir çekiyoruz. yedi. Burada beş tane zincir çekmiştik. Üçüncü zincirden sabitliyoruz ve bu şekilde sekiz tane yuva oluşturuyoruz. Buradaki birinci yuvadan bir tane zincir çekiyoruz ve yine ikili trabzan yapıyoruz. Her yuvanın içine dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bir sonraki yuvaya geçtim. Tekrar burada da yine dört tane ikili trabzan örüyoruz. Bir sonraki kutuya geçiyoruz. Her kutunun içine dört tane ikili trabzan örüyoruz. Bu şekilde e, fiyonklarımızın e, beneklerini örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Buradaki birinci trabzandan ipimizi sabitliyoruz ve koparmıyoruz. İpimizi koparmadan yine bu şekilde küçük bir örümcek yapıyoruz ve buradaki e, fiyonkumuzun tam ortasına bu şekilde yerleştiriyoruz ve e, sık iğne ile sabitliyoruz. Burada e, motifimizden üç tane veya dört tane sık iğnesi yapıyoruz ve ara ara bu şekilde motifimizi e, sabitliyoruz. Evet, bu şekilde motifimizi e, sık iğne ile veya küçük küçük örümceklerle de sabitleyebilirsiniz. Evet, motifimizi buraya sabitleyelim. Burayı tekrar yapalım. İsterseniz sık iğne ile, isterseniz yine bu şekilde örümcekle bir, iki, üç veya dört tane trabzanın tepesinden bu şekilde sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde tekli bir örümcekle veya e, sık iğnesiyle motifimizi sabitleyebilirsiniz. Evet. Evet, sıra sonuna kadar geldik. İpimizi koparalım.
Evet arkadaşlar, motifimizi bu şekilde fiyonkumuza sabitledik ve şimdi yine tekrar sarı rengimizle etrafını dolduruyoruz. Yine ikili bir örümcek yapıyoruz. Bir kutu atlıyoruz ve ikinci kutudan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Evet, yine bir kutu atlıyoruz. İkinci kutudan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bu şekilde fiyonklarımızı dolduruyoruz. Eğer ki daha büyük fiyonklar, fiyonku biraz daha büyütmek isterseniz buradaki kenarlardan bir sıra daha veya iki sıra daha sarı rengimizle örebilirsiniz. Evet, bu şekilde yine ikili örümcek yapıyoruz. Bir kutu atlıyoruz ve ikinci kutudan bu şekilde sık iğne ile sabitliyoruz ve fiyonklarımızı dolduruyoruz. Çok basit ve hızlı ilerleyen bir paspas modeli ve çok puf puf duran bir modelimiz. Evet arkadaşlar, açık rengimizi bu fiyonk kısmında ördüm. Fiyonkların diğer tarafını koyu renk olarak ördüm. Şimdi buradaki bağcık kısmının yapılışını yapalım. Buradaki motifimizde evet arkadaşlar, buradaki fiyonkumuzun bağcık kısmını en son olarak paspasımızı bitiriyoruz ve son olarak e, bu aralarda açık renk ipimizi kullandım. Bu şekilde hemen buradaki e, halı kaydırmazımızdan örümceklerin arasından bu şekilde halı kaydırmazımızdan ipimizi sabitliyoruz.
Bir tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki halı kaydırmazdan ilmek alıyoruz. Yine bir sonraki halı kaydırmazımızdan bu şekilde dört tane ilmek alıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi ikisini bir, yani burada tunus işi olarak örüyoruz. Diğer tığımızı alalım. Yine buradaki ilmeklerden ilmeğimizi toplayalım. Bu şekilde dört tane ilmek aldık ve tunus işi olarak örüyoruz. Önce bir tane zincir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. Tekrar ilmeklerin ilmeklerimizi bu şekilde takıyoruz. Önce bir tane zincir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde örüyoruz. Buraya kadar bu şekilde örelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar örüyoruz. Ee, bu şekilde. Şimdi tekrar buradaki halı kaydırmazımızdan bu şekilde e, halı kaydırmazımıza sabitliyoruz. Yine bir sonraki ilmeğimizi alıyoruz. Yine bir sonraki halı kaydırmazımızdan sabitleyerek örüyoruz. üç, tekrar son olarak buradan yine halı kaydırmazımızdan sabitliyoruz. Tekrar bir zincir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olarak sabitliyoruz. Tekrar şimdi fiyonklarının yapılışını yapalım.
Bunu da iki ikili olarak örüyoruz. Tekrar ikisini bir, ikisini bir zincir şeklinde, pardon, ikili olarak değil, üçlü bir tane artırma yapalım. Hemen dibindeki zincirden üçlü olarak fiyonklarının bağcığını örelim. Tekrar bu şekilde önce bir zincir, ikisini bir ve ikisini bir. Tekrar üç tane ilmek alalım. Bu şekilde bağcığını örüyoruz. Tunus işiyle bağcığını örüyoruz. Yani kaç sıra sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra bu şekilde örelim ve ipimizi koparalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedinci sıra. Evet, bir sıra daha örelim. İpimizi koparıyoruz. Evet, ucunu yakalım. Evet, bu şekilde diğer tarafı da örelim arkadaşlar. Evet, yine buradaki hemen diğer bağcığımızın dibinden ipimizi sabitliyoruz ve yine buradaki ilmeklerimizden ilmeğimizi takıyoruz ve önce bir zincir, sonra ikisini bir ve ikisini bir, tekrar Yine üçlü ilmeğimizi topluyoruz. İkisini bir ve ikisini bir olarak örüyoruz. Burada da altı sıra örüyoruz arkadaşlar. üç, dört, dördüncü sıramızdayız. İkisini bir ve ikisini bir tekrar beşinci sıramızdayız. Evet, son olarak evet, şimdi ipimizi koparalım. Evet, bağcıklarımızı daha kalın olmasını isterseniz buradaki e, sayımız dört değil altı veya sekiz de olabilir. E, tamamen size kalmış bir şekilde bu şekilde paspasımız çok hızlı ve hoş görünümlü bir paspas, hızlı ilerleyen ve hoş görünümlü bir paspas modelimiz. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayalım.